Bilgi, bilim ve teknoloji. Gücün kaynakları olan bilgi, bilim ve teknoloji, iktisat ve güvenlik alanlarından ilki olan bilgi, bilim ve teknoloji konusunda söz söylemeye başlarken, yüksek bir anlayışın oluşturulması, işlenip geliştirilmesi ve uygulanması için yine sıralı bir yapının kurgulanması gerekir. Bu yapının felsefe, bilim ve teknoloji olmak üzere üç parçası bulunur. Bilginin temelinde düşünce, sorgulama, gözlem ve araştırma vardır. Bunların hepsi anlama ihtiyacının tezahürüdür. Düşünce ve sorgulamanın ilk meyvesi felsefedir ve felsefe bilimin güdüleyicisidir. Felsefe, bilim ve teknoloji bütün halinde tek bir süreçtir. Dolayısıyla felsefe sahibi olmadan bilgi ve bilim sahibi olmak, bilgi ve bilim sahibi olmadan teknoloji sahibi olabilmek mümkün değildir. Bu nedenle öncelikle felsefe sahibi olmak gerekmektedir. Felsefe sahibi olmak nedir diye sorduğumuzda ise varlığın ne olduğuna dair temel düşünce karşımıza çıkmaktadır. Önceki kısımlarda izah ettiğimiz bu düşünceye sahip olduktan sonra felsefeyi insanın nasıl daha fazla yüceltileceği sorusuna cevap verecek şekilde kurmak ve bilgi konusuna da böyle yaklaşmak gerekmektedir. İnsanı her an daha fazla yüceltme düşüncesine dayalı bilgi anlayışında elbette birinci husus mevcut bilginin doğru bir şekilde aktarılması ve devamında yeni bilgilerin üretilmesidir. Bütün bu işler için okul kurumunun en düzgün şekilde kurulması lazım gelmektedir. Bu kurum ve sistem düzgün olarak kurulmadan ne mevcut bilginin aktarılması mümkün olur ne de yeni bilgilere ulaşılması. Okul sistemi sadece anayasanın bir kuralını, yani eğitim zorunluluğunu yerine getirmek için düşünülürse burada çok büyük hata edilmiş olur. Çünkü bilgi olmadan yeni hiçbir şey üretmek mümkün olmadığı gibi eldeki düzeyde zamanla kaybolacaktır. Bunun devamı olarak bilgi olmadan diğer iki güce, yani iktisat ve güvenliğe sahip olmak da sahip olmayı sürdürmek de mümkün değildir. Mevcut durumda bilim faaliyetlerinin insanları yalnız maddi güç sahibi kılmak için yürütüldüğünü görmekteyiz. Günümüzde bilime ve bundan öte düşünmeye ve bilgi sahibi olmaya ilişkin faaliyetlerin insanlığın yüce ülkülerini yıkıp geçerek, yerle bir ederek bu faaliyetleri yürütenlerin ve aslında bu faaliyetleri yürütenleri motive edenlerin çıkarlarına hizmet etmekten başka pek bir işe yaramadığını görüyoruz.
Olumlu istisnalar bulunmakla birlikte akıl ve bilgi temelli her faaliyet bütünüyle bu faaliyetleri yürütenler ve aslında bu faaliyetleri yürütenleri finanse edenler haricinde kalan bütün insanlık da buna dahil olmak üzere diğer her şey üzerinde egemenlik kurma yarışına dönmüş durumdadır. Günümüz egemenleri kendileri ve diğerleri olmak üzere varlığı kafalarında ikiye bölmekte ve diğer bölümü kendilerinin kölesi yapmak istemektedirler. Bu kişiler varlığın birliği bilgisinden yoksun oldukları için varlığın bir bölümüne yapılacak kötülüğün bütün varlığı geçici de olsa olumsuz etkileyeceğini ve varlığın bu kişileri de bertaraf ederek yeniden dengesini kuracağını bilmemektedirler. Bu kişiler madde üzerinde diğer insanlara nispetle daha fazla miktarda sahip oldukları bilgiyle diğer her şeye boyun eğdireceklerini sanmaktadırlar. Ama bu kişiler sahip oldukları kısmi ve varlık düzeyinde çok düşük miktardaki bilginin çok daha fazlasına ve ötesine ve gerçek bilginin tamamına boyun eğdirmeye çalıştıkları varlığın sahibi olduğunu görmemektedirler. Bu kişilerin böyle bir kafa yapısına sahip olmalarının nedeni felsefe sahibi olmadan bilgi ve teknoloji sahibi olmaya çalışmalarıdır. Bununla birlikte kendilerince felsefe sahibi olan bu kişiler liberal diyebileceğimiz bir düşünce ikliminde olduklarını kabul ederler. Özetle her insanın ayrı bir varlık olduğunu, insanın zaaflarının bulunduğunu, her insanın faydasını azamileştirme telaşında olduğunu, bu telaş veya çabadan rekabetin doğduğunu, insanın istek ve ihtiyaçlarının sınırsız olduğunu, insanın zaaf veya eksiklikleriyle yaşamaya devam edeceğini, hayatta kalmanın rekabet ortamında en çok faydayı sağlayarak istek ve ihtiyaçları en üst düzeyde doyurmaya bağlı olduğunu ileri süren bu anlayışa felsefe demek mümkün değildir. Kelime anlamı bilgelik arayışı olan felsefe bu düşük anlayışı bünyesine kabul etmez. Varlığı ne, neden, nasıl gibi sorularla anlayıp kavrayarak insanı varlığın yüce düzeyine yükseltme çabası olan felsefe ile liberalizm gibi akımları yan yana getirmek mümkün değildir. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğimiz günümüz bilim finansörlerinin felsefesi yoktur. Bu nedenle aradıkları veya arattıkları bilim sakattır. Bilim, felsefenin sorularının yanıtlarını doğada aramak ve sürekli yükselen düşünce dünyasına gıda yani yeni bilgiler sağlamak çabasıdır. Felsefenin de bilimin de amacı insanlığı bütün olarak yüceltmektir.
Sakat bilim çabaları bütün bilgilere sahip olan varlık tarafından elbette bertaraf edilecektir. Bununla birlikte bu süreçte eğer sakat bilim çabalarına karşı gelmezse insanlık da bertaraf olacaktır. Çünkü varlık kesinlikle aciz içinde değildir. Her dem tek güç sahibidir. Her dem denge noktasını korur. Her dem bütündür ve her dem tektir. Olumsuz gözüken her şey yok hükmündedir ve dolayısıyla bahsettiğimiz sakat bilim anlayışı da yok hükmündedir ve varlık gerçek düzeyinde olmayıp sadece zaman düzeyinde şimdilik görünür olan bu anlayışı dönemini tükettiğinde görünür olmaktan çıkararak bu anlamda bertaraf edecektir. Bu süreçte insanlık tarafından sakat bilim anlayışı ortadan kaldırılıp insanlığı yüceltmeye dönük bilim anlayışı kurulamazsa insanlık da ortadan kalkacak ve varlığın denge noktası korunmuş olacaktır. Görünür alemde her devrin sonu vardır. Kötü devirler kaybolur ve yenisi gelir. İyi devirler de kaybolur ve o devrin insanların tutumuna göre ya daha iyisi gelir ya daha kötüsü. Kötülüğün başı da kendisi de sonu da yokluktur, iyilik ise sonsuzdur. Bilim, varlığın birliği kavrayışına dayalı düşüncecilik felsefesi temeli üzerinde yükselecektir. Bu kapsamda bilim çalışmaları insanlığın yücelmesi hedefiyle yürütülecektir. Bu hedefe doğru ilerleyişte iki temel husus mevcut bilginin aktarılması ve yeni bilginin üretilmesidir. Her iki husus için okul kurumunun ayağa kaldırılması şarttır. Okul kurumunun insan hayatının tamamının merkezinde olması gerekir. Aynı şekilde şehirlerin de okul merkezli olarak inşa edilmesi gerektiğini ifade etmeliyiz. Okul kurumu insanların doğumdan ilk olarak iş hayatına kadarki süreçte, ikinci kısımda ise iş hayatının bütün evrelerinde sürekli olarak başvuracakları kapı haline gelmelidir. Okul kurumunun da hem mevcut bilgileri en uygun tekniklerle insanlara aktaran hem de sürekli yeni bilgi üreten, bu iki işlevin de sürekli birbirini desteklediği merkez konumuna ulaşması gerekmektedir. Bilgiyi aktaran, yenisini üreten, onu teknolojiye çeviren, bunları yaparken tek varlık düşüncesini ve onun insanın durmaksızın yüceltilmesi ilkesini her an büyüyen hedef olarak hep göz önünde bulunduran okul kurumunun yöneticilerinin bu ilkelerden ayrılmayan ve bilgiye aşık kişiler olması gerektiği aşikardır.
Okul kurumu iş hayatıyla iç içe olacaktır. Okul bir yandan çalışanların mevcut bilgilerini günceller ve onlara ek meziyetler kazandırırken bir yandan da iş hayatındaki yöneticilerin tecrübelerini diğer insanlara aktarmalarını sağlamak üzere kurulacak sistem içerisinde onları öğretim görevlisi haline getirerek verilen teorik bilgiyi pratik uygulamalar ile sağlamlaştıracaktır. Okul kurumu milli kültürü koruma ve geliştirme ile insanların milli ve uluslararası kültür düzeylerini yükseltme faaliyetinden de sorumlu olacaktır. Zira bilgi kavramının içinde bilimin ve teknik bilginin yanı sıra milli ve uluslararası kültür de bulunmaktadır. Yapılacak düzenlemelerle okul kurumu doğumdan ölüme kadar hayatın içinde olacaktır. Okul kurumunun faaliyetlerini yürütürken gözeteceği hedef doğrultusunda varlığın tekliği bilinci içinde en üst düzeye ulaştığında kendisinin varlık olacağı gerçeğini kavramış bir halde yaşayan insanlardan oluşan bir toplum yapısına ulaşıldığında adaletin, aklın, vicdanın ve bilgeliğin en üst düzeyde egemen olduğu bir ortam oluşacaktır. Hatırlayalım ki gerçek, olumsuzlukların egemen olduğu yerde bulunmaz. Gerçek her yerdedir ve olumsuzlukların egemen olduğu yer hiçlik alemidir. Onun için gerçeğin olmadığı yer yoktur. Olumsuzluklar hiçlik içerisindedir. Bu düşünce temelinde olumsuzlukları her anlamda ortadan kaldırmayı, olumsuzluk sözünü yeryüzünden silmeyi, her şeyin iyi, güzel ve doğru olmasını hedefleyen bir toplum düzeyine ulaşmak gerekmektedir. Tahammül gösterilecek tek olumsuz kavram eksiklik olacaktır. O da sürekli çalışmayla giderilecek ve her konuda tama ulaşılacaktır. Olumsuzlukların silinmesinde üzerinde ilk ve en fazla durulacak konu eğitimdir. Klasik okul eğitiminin içeriğinin akla, bilime ve çağdaş gelişmişlik düzeyine uygun ve milli ve manevi değerleri kapsamlı olarak öğretir hale getirilmesi gerekmektedir. Bunun ötesinde bütün dereceleriyle birlikte okul kavramı hayatın merkezine koyulmalıdır. Toplum yapısının bütün unsurları referansları okul kurumu olacak şekilde düzenlenmelidir. Okulun vereceği akla uygun ve bilimsel bilgiyle birlikte yüksek milli ve manevi değerler, dürüstlük, ahlak, dayanışma kavramları ve nihayetinde varlığın birliği bilgisi toplumun bütün bireylerine ulaştığında tek tek her bireyin bütün topluma eşdeğer ve aynı şekilde bütün toplumun da tek bir birey gibi olduğu düzeye varılacaktır.
Okul kurumu tabiriyle anaokulundan başlayarak bütün düzeylerdeki eğitim ve öğretim birimleriyle birlikte her türlü laboratuvar, araştırma kurumu, enstitü, meslek, sanat, spor, dil ve benzeri kurslar dahil olmak üzere bilgi üretilen ve aktarılan her türlü öğe kastedilmektedir. Okul eğitimi üst düzey ve vasat olmak üzere ikiye ayrılır. Belirli dönemlerdeki sınav ve performans değerlendirmeleri sonucunda öğrencilerin devam edecekleri düzeyler belirlenir. Sistemin birinci amacı en yetenekli vatandaşları ülke yönetimine taşımak, ikinci amacı bütün vatandaşları ülkenin ve milletin ilerleyişi konusunda tek ve aynı vücudun öğeleri haline getirmektir. Sistem içinde öğrenciler zaman sırasına göre öncelikle zeka, sonrasında ahlak ve çalışkanlık açısından değerlemeye tabi tutulurlar. Yapı içerisinde yönetici konuma gelecek insanlar küçük yaşlardan itibaren elemeden geçirilirler. İnsanlar önce zeka, ilk olarak 6, sonrasında 11 yaşında, sonra ahlak 15 yaşında ve daha sonra çalışkanlık 18 yaşında ölçütleri gereğince sınanmak ve sayıları giderek azaltılmak suretiyle üniversiteye alınırlar. Her aşamadaki sınavlar neticesinde belirlenen kontenjana girenler sınavı geçmiş olurlar. Herhangi bir aşamadaki sınavı geçemeyenler bir sonraki aşamanın sınavına giremezler. 6 yaşındaki ilk zeka sınavını geçenler ve geçemeyenler farklı tarzda ilkokullara sırasıyla üst düzey ve vasat düzey giderler. 11 yaşındaki ikinci zeka sınavını geçenler üst düzey, geçemeyenler vasat düzey ortaokula devam ederler. 15 yaşındaki ahlak sınavını geçenler üst düzey, geçemeyenler vasat düzey liseye devam ederler. 18 yaşındaki çalışkanlık sınavını geçenler üniversitelerin lisans, geçemeyenler isterlerse ön lisans bölümlerine devam ederler. Lisans bölümlerinden başarı ile mezun olanlar kontenjan dahilinde marifet kazanacakları okula alınırlar. Marifet okulundan mezun olanlar kontenjan dahilinde görevli ve sonrasında yine kontenjan dahilinde ermiş olurlar. İnsanların lisans öğreniminden sonraki durumları sınanmış zeka, ahlak ve çalışkanlık sıfatlarını korumalarının yanı sıra mesleki bilgi ve uygulama konusundaki düzeylerine göre belirlenir.
Okul kurumu vasat düzeydeki eğitim neticesinde anaokulu düzeyinden aldığı öğrencileri 1. Ülke ve millet sevgisi olan, 2. Milli kültüre bağlı, 3. Uluslararası kültüre aşina, 4. Akıl ve vicdan sahibi, 5. Zeka, ahlak ve çalışkanlık kavramlarını bilen ve ancak bu kavramların işaret ettiği özelliklere tam olarak sahip olan insanların yönetme hakkı olduğunu kabul eden, 6. Türkçe'ye hakim, 7. Vatandaşlık hak ve sorumluluklarını bilen ve bunları kullanma ve yerine getirme iradesine sahip, 8. Temel toplum ve fen bilimi bilgilerine sahip, 9. Meslek sahibi, 10. En az bir sanat dalıyla ilgilenen ve 11. En az bir spor dalıyla ilgilenen vatandaşlar haline getirir. Okul kurumu tarafından verilen ve Marifet Okulu'nu da kapsayan üst düzey eğitim neticesinde ise bu eğitime girenler yukarıdaki özelliklere ek olarak 1. Milli ve uluslararası kültüre hakim, 2. En az bir bilim dalında yetkinlik sahibi, 3. En az bir meslek dalında uzman, 4. En az iki yabancı dile hakim, 5. En az birer spor ve sanat dalını faal olarak icra eden, 6. En az bir savunma sporunda ustalaşmış, 7. Ateşli silah kullanımında ustalaşmış, 8. Tasavvufta derinleşmiş, 9. Zeka, ahlak ve çalışkanlık kavramlarının işaret ettiği özelliklere tam olarak sahip ve 10. Ülkeyi yönetmek için gerekli olan yetenek, bilgi ve tecrübeye sahip kişiler haline getirilir. Bu özelliklere sahip kişiler görevli unvanı alırlar ve bu unvanla üstlendikleri görevlerdeki başarıları neticesinde ileride ermiş haline gelerek ülke yönetimine en üst düzeyde dahil olurlar. Felsefe, bilim, teknoloji, sanat ve spor dallarına ilişkin bütün faaliyetler okul kurumunun sorumluluk alanı kapsamında değerlendirilir. Okul kurumu bu alanlardaki bütün faaliyetleri düzenler, koordine eder ve denetler. Bütün bilim, sanat ve spor dalları için uzmanlık kurulları kurulur. Bilim, sanat ve spor uzmanlık kurulları sorumlu oldukları alandaki güncel konu ve sorunların görüşülmesi, gerektiği takdirde o alana ilişkin yasal mevzuatın hazırlanması ve ilgili mercilere tavsiye niteliğinde sunulması uzmanlık unvan ve kriterlerinin belirlenmesi, uzmanlık unvanlarının tasdiki, uzmanların çalışmalarının derlenmesi, eğitim ve öğretim faaliyetlerine ilişkin malzemelerin oluşturulması ve işbirliği faaliyetlerinin organize edilmesi hususlarında görev yürütürler. Bilim, sanat ve spor uzmanlık kurullarına o alandaki en başarılı kişiler dahil edilir. Bütün bilim kurullarının üstünde Bilim Yüksek Kurulu ve bütün sanat kurullarının üstünde Sanat Yüksek Kurulu oluşturulur ve bu yüksek kurullar sorumluluk alanları içindeki kurulların faaliyetlerinin koordinasyonundan sorumlu olur. Bilim dalları gruplanmak suretiyle ve köklü üniversiteler öncelikli olmak üzere mevcut üniversitelerin bir bölümünün belirlenecek alanlarda uzmanlık üniversitesi olması sağlanmalıdır. Uzmanlık üniversiteleri ilgili bilim dallarının otoritesi kabul edilir. Uzmanlık üniversiteleri bünyelerinde kurulacak araştırma merkezlerinde bilim araştırmaları ile birlikte iktisadi kurumlarla işbirliği içerisinde onların ihtiyaç duyduğu her türlü ürün geliştirme faaliyetini yürütür. Okul kurumunun yüksek hedefine ulaşmak, yüksek derecede çalışmayı gerektirecektir. Ayrıca bütün iş, eğitim, sanat ve spor noktalarına erişmek ve bunlara göre zamanı planlamak da çok önemlidir. Yerleşim yerleri buna göre planlanmalıdır. Okulların merkezde olduğu yerleşim yerlerinde okulların birer çıktısı haline gelecek iş yerleri, sanat atölyeleri ve spor alanları bu merkezin çevresine yerleşmeli, konutların buralara ve yeşil alanlara ulaşımı sağlanmalıdır. Okulu ve eğitimi merkeze alan ve bütün yapıyı bu merkez etrafına kuran, birbiriyle uyumlu, tek varlık düşüncesi altında her bireyin kendisiyle aynı olduğu bilincine varmış, adaletin zerre kadar şaşmayacağı, sürekli düşünen, çalışan ve üreten, sanatı ve sporu fiilen yapan, bunlara rağmen olumsuzluk gösterenleri süratle ve eksiksiz biçimde cezalandıran ve bu yolla kendini temizleyen toplum yapısı hedeflenmelidir.